Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün iki tane servo motorun senkronize çalışma örneğini inceleyeceğiz. Bunun için önce adres listemize bakalım. Potansiyometre değişkenim var bu kısımda. Bu birinci servom için. Bu senkron potansiyometresi ikinci servom için. Bunlar analog değerler. E, potansiyometre üzerinden alıyorum. Ve senkron startım, senkron stopum, normal birinci servomun startı ve birinci servomun stopu var. Bu e, potansiyometre değerleri sayı olduğu için integer girdik. Şimdi global değişkenlerime bakacak olursam potansiyometreden birinci servo için aldığım hız değerim, ikinci servom için aldığım hız değerim için i değişkeni, e, senkronizasyon ve sistem atamalarım. Aşağı doğru inip önce birinci servomuz için programı inceleyecek olursak. Start geldiğinde sistemi bir yap dedim. E, dijital input'um ve stop için bakacak olursam stop geldiği zaman da sistemi sıfır yap dedim. Ve ana programa bakacak olursak birinci servom için e, hız değişkenin içine bir atadım. Tanımlama yaptım. Ve hız değişkenini potansiyometreden gelen değeri otuz üçe böl dedim. Yani burada servolarımızın üç bin R P M'le döndüğünü söylemiştim. Bunu potansiyometre üzerinde yüzde yüze yaklaştırmak için otuz üçe bölmüştük. Eğer sistem gelirse ve true'ysa eksen bir aktif et ve hızlan dedik. Eğer false'sa da ekseni durdur dedik. Burada ana değerimizde, e, speed'imizi hız olarak giriyoruz ve pozitif olarak ayarladık. OK dedik, çıktık. Şimdi senkrona gelecek olursak, senkron start'a geldiğimizde eğer senkron dijital girişi gelirse senkronu bir yap. Eğer senkron stop dijital girişi gelirse de senkronu sıfır yap dedik. Şimdi senkronun ana programına bakacak olursak, burada potansiyometreden gelen değerimizi reale çevirerek senk potansiyometre değerini girdiğimizden sonra değişkenimizi daha hassas bir ölçüm yapabilmek için yedi bin sekiz yüze böldük. Eğer sistem ve senkronizasyon geldiyse dedik, eksen ikiyi aktif yap ve eksen ikiyi eksen biri master alabilecek şekilde i değişkenine göre hızlandır dedik. Ve burada da OK'ye tıkladık. Sonrasında eğer sistem false gelirse de eksen ikiyi durdur dedik. Şimdi yukarıdan execution sistemde bütün testlerimizi yerine koyduk ve aynı zamanda push programımızı fault'a koyduk. Şimdi aşağı inelim. Inputlarımıza bakacak olursak iki input'um servo bir için start ve stop, senkronize olan servom için start ve stop. Ve burada iki tane analog girişim var. Bunlar da servo birin hız kontrolü ve servo ikinin hız kontrolü için. Aynı zamanda biz programı çalıştırıp servoları çalıştırabilmemiz için Servoların içinden expert liste gidip üç yüz yedinci parametremizi infeed operation'ı bir yapmamız gerekiyor. Ve diğer servomuz için de bunu gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bunları gerçekleştirdikten sonra programımızı yükleyip çalıştırabiliriz. Şimdi önce videoyu ben çekmiştim laboratuvarımızda, onu göstereyim. Şimdi bu kısımda daha iyi anlayabilmek adına eksen birimizin alttaki servo, eksen ikimizin üstteki servo olduğunu söyleyelim. Ve üstteki ilk iki anahtar servo birin startı ve stopu, diğer altındakiler ise senkron olan yani servo ikimizin startı ve stopu. Yukarıdaki servo birimizin potansiyometresi, aşağısındaki ise servo ikimizin potansiyometresi. Öncelikle ben burada servo bire start veriyorum. Startı verdikten sonra analog girişinden hız değeriyle oynuyorum. Biraz hızlandırdım. Daha sonra senkron girişini veriyorum ve ikinci servoyu aktif ediyorum. Yavaşlattığım zaman ikisi de yavaşlıyor. Hızlandırdığım zaman ise hızlanıyor. Ve burada ikinci girişimle oynayarak servo ikimin hızını kendi başına değiştirebiliyorum. Arttırdım. Şimdi azaltıyorum. Daha sonra stopları ayrı ayrı verip durduruyorum.